Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Specimen Zero oynuyoruz. Daha fazla aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, biliyorsunuz bu aralar telefondan video çekiyorum ve o yüzden e, ben de dedim ki neden telefondan bir korku oyunu oynamayalım. Mobil e, korku oyunlarından birini oynayacağız bugün. E, oyunumuzun adı Specimen Zero, güzel bir korku oyunu. E, Google Play Store'dan ulaşabilirsiniz. E, güzel yorum almış. Güzel bir korku oyunu. Ben bunu buldum. Tavsiyeleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bugün bunu oynayacağız. Ee, normalde oynayalım. Normalde oynayalım. Çıkamayalım. Ben neredeyim? Burası neresi? Electrodes on the body. Benim neden vücudumda elektrikler, elektrotlar var diyor. Ee, bunu demek bilmiyorum. Ve hatırlamıyorum diyor. Yok, şimdi hatırlıyorum. Maske adamlar tarafından şeye koyulmuş. Minibüse koyulmuş. Sonra buraya getirilmiş. Kendini burada bulmuş. Evet, tips. Find flashlight. Most all buildings has tamam, flashlight bul diyor. Hide in place diyor. Walk slowly. Yavaş yürü ki diyor seni fark etmesin diyor. Objects to miss them. Objects bilmem ne bilmem ne. Tamam. Hadi bakalım. Şu an saat gecenin on biri. Yukarıda görüyorsunuz. Ve evde yalnızım ve korku oyunu oynuyorum. Allah beni kahretmesin. Bu nasıl bir gerizekalılıktır? Soruyorum kendi kendime. İnşallah çok korkmayız, amin. Evet, flashlight'ı aldık. Alamadık. Ha, üzerine basmamız gerekiyormuş, pardon. Bir şey daha aldım. Oh, bir sürü şey aldım. Ne oluyor lan? Oyun bu kadar malzeme veriyorsa sıkıntı var demektir. Aa, yatağın altına saklanabiliyoruz. Demek ki saklanacağımız bir şey var. Oyunda bir yaratıktan e, fotoğraflarını gördüm. Bir yaratıktan bahsediliyor. Ama yaratığın ne olduğunu bilmiyorum tabi. Ağzına sıçayım, tuvaletmiş. Ben böyle gitmeye taraftarıyım. Ki bizi görmesin o yaratık. Daha doğrusu duymasın. Sağa bakayım, sola bakayım. Önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sağa. Ne dediğim hakkında hiç fikrim yok. Evet. Şimdi flashlight darts. Bu envanterimizmiş. Önümü göremiyorum.
Beni bir şey mi pi- takip ediyor, bana mı öyle geliyor ya? Bunlardan bir şey alamıyoruz. Evet bakalım. Ya korkuyorum ya. Bir anda önüme çıkma ne olur. Şu anda kendim hiçbir şey göremiyorum. Geniş bir alana geldik. Allah'ım kalbim çok hızlı atıyor. Selektör yaptım. Yani F ile selektör yapan bir adamdan korkmalısın bence. Onu yap, kendine onu yapan sana ne yapmaz. Evet. Galiba ses çıkardım. Harikayım ya. Sesi biraz daha açalım da hiçbir şey duymuyorum. Gitti galiba. Allah'ım. Kafama sıçayım. Onu benim malzeme zannettim. Şeymiş. Dikkat dağıtmak içinmiş. Sen dikkati dağıtmadın ki. Sen dikkati üstüne çektin şu an. Aferin sana. Geliyor. Vallahi geldi. Ay. Evet, yaratığımız bu. Tanıştığımıza memnun oldum. Selamünaleyküm.
Aleyküm, ne var lan? Ne var?
Pek memnun olmadı gibi sanki. Gidiyor. Of. Geri geliyor, geri geliyor. Yani tak kaldık burada ya. Ya çıkalım, korkunun gecede. Faydası yok. Geliyor. Gelme. Gelme. Bu da geliyor. Sen de gelme. Ah!
Oğlum, bu ne lan? Silah buldum. İnşallah bir işe yarıyordur. Yoksa sıçtık. Boşmuş lan! Ulan. Abi silah boş çıktı ya. Ben silah güvenmiştim ama ya. Aferin. Silah at da sonra sıçalım hep beraber. Burada bir şey varmış. Ben bunu görmemişim. Ha. Ulan kameraları izleyebiliyoruz. Ulan ben bunu nasıl görmemişim? Mal gibi çıktım gittim odadan. Çeviremiyoruz mu peki? Şu an bir şey geliyor kamera benim olduğu yere. Çık çık. Bunlarla kaçabiliyoruz ya. O uzun bacak onunla da kaçamıyoruz. Sıkıntı orada. Ha, salak giremedi içeri.
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
iki yüz. Uzun bacaklı olan nerede? Allah biliyor. Şu an dibimde nasıl geçmiş bilmiyorum. Aha geldi. Gelme. Hemen. Allah Allah Allah, bunlar da ısırıyormuş lan. Ya bu varsa bunun mantıken mermisinin de burada olması lazım. Değil mi? Ben mi göremiyorum acaba? Bence ben göremiyorum. Bana mı geliyor lan bunlar? Ne tarafa kaçtığımı hatırlamıyorum ki ben. <laughs> Tamam, bunlar çok şey değil. Sıkıntı değil. Ama büyük olan bayağı kovalıyor yani, o sıkıntı. Anladık. İyi.
İyi hoş da ben buradan nasıl çıkacağım? Burada bir şey var. Kablo bilmem nesi aldım. Çok işime yarar Allah'ım. Aha büyük geldi. <gasps> Büyük geldi. Sıçtık gene. Ya. Saklanacak yer de yok burada ya. Gene aynı yerde yakalandım ben. Of. İyi olmadı bu. Al işte. Yine bu tarafa gitmeyeceğim. Hmm. Bunlarla saklanabiliyormuşuz. Şu beyazlı bir şey zannettim. Benim acil buna mermi bulmam lazım. Ama nasıl? Ama geliyor gene. Geliyor gene yavşak. Geç şuraya. Dolaştıracağım bu deniyor. Hayda. Hadi lan. Yürü git. Burada da bir şey yok. Orada anca yaratık var anasını satayım. Başladığım yere geri dönün. Ben böyle gideceğim. Allah. Aman be. Yok abi bu iş böyle olmuyor. Hı hı. Biz bu işin başka bir yolunu bulalım. Bu iş böyle olmayacak. Ana anahtar buldum. Dur bakayım bir şeyler oluyor. Şu an bir de speedrun yapıyoruz var ya. Ben acaba anahtar şeyi mi açıyor? Bir dakika. Gel bana. Masa vardı ya, masanın yanında kilitli bir kapı vardı. Onu bulursak bir şansımız olabilir. Büyüye yakalanmazsak tabi. Yakalamadık, güzel. Bu yok, ona değilmiş. Neyi açıyor oğlum o zaman bu kapı?
Ya bir yürüyün gidin ya. Aha. Son bir tur daha atayım dedim de. Zaten beceremiyoruz. Tam beceremeyelim. Anahtar buldum. Ama neyin anahtarı bilmiyorum. Dur bakalım, illa ki bir şey açacak o anahtar. Giymediğim yere kaldı mı? Aha! Aha sıçtık. Aha sıçtık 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 sıçtık. Yok, buraya saklanılmaz. Çık. Geliyor mu lan? Geliyor. Saklandım, vallahi saklandım. Feneri kapat, feneri. Çok sessiz. Şşş. Aha sıçtık. Aha sıçtık. Neredeydi o oda? Evet, yanlış odaya geldik. Hayırlı olsun. Kaç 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 kaç. Abi beni bırak. Öleceğiz ya. Kaçar yok, öleceğiz. Ha, geri döndü. İyi lan. Oğlum yürü git. Sana da başlayacağım. Vıcık vıcık vıcık. Ne oluyor anasını satayım ya. Bu ne saçma bir düzen ya. Ya bundan iki tane var. Ya da ben hep aynı yere gezip duruyorum. Dur bakayım. Ee. Ama anca teneke anca teneke. Vallahi başlayacağım tenekesine şimdi ha. Gidiyorum, sesini duyuyorum. Yok bu iş böyle dönüp dolaştırmayla olmayacak. Anlaşıldı. Arkadaşlar. Ee, oha. Pompalı buldum lan.
Pompalı aklımıza bulunsun. Taşıyamıyoruz çünkü daha fazlasını. Neyse. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birazcık sıkıcı bir video olmuş olabilir. Yapacak bir şey yok. Hoşça kalın. Bay bay.